Tırla işe gidiyorum. <laughs> Az önce bu yakışıklı, bir tık kilolu beyefendi dedi ki kaldır dedi kıçını dedi.
Bağırma bağırma müdür kalk.
Ben de dedi işe geliyorsun dedi.
Aynen.
Sadece abim yetmiyor mu? Ben niye geliyorum?
Sen de geleceksin.
Bu işin kurtuluşu yok mido? Oğlum bari babandan önce koş da git tırın ön koltukta biraz otur bari baban gelene kadar. Değil mi? Anca bunu yapabilirim. <laughs> Hızlıca babamdan önce gideyim de tırda yer kapayım bari. Bu var ya, bu yolculuktan çıkarabildiğim video kadar kar bana yani. Ne biçim konuşuyorum lan ben? Bu yolculuktan çıkarabildiğim video sayısı kar bana yani. Çünkü zorla götürüyorum. Gerçekten ilk defa zorla götürülüyorum yani. Neyse bir dakika. Ya bir şey soracağım. Ben bu yolculuk sırası boyunca sadece oturuyorum ve hiç konuşmuyorum. <laughs> Hatta aksine zararım. Sabah börek aldırıyorum. Sonra sürekli abur cubur aldırıyorum. Peki bu adam niye sürekli beni götürüyor? <laughs> Yani ben işi de öğrendim. Biliyor işi bildiğimi de. Abim bu zamana kadar tek sefere gitmedi. Ben iki üç kere tek başıma gittim yani. Ama bir tabii bizim tırla gitmedim. Termokinle falan gittim. Kuzenlerimin tırıyla. Zaten bir tanesini biliyorsunuz komple kaçırmıştım tırı. Lan bir kere gitmişim lan, yalan atmışım birkaç kere diye. Aa resmen sizi size yalan attım bildiğim halde. <laughs> Adiyim. Ama olur böyle arada şeyler. YouTuber adamız yani. Birazcık yalan sıkıştıralım. <laughs> Şaka bir yana. Biraz şundan önce gerçekten gidip tırda azıcık oturmak istiyorum. Abi eğer bu çocuk bu videodaysa bu video kesin tutar.
Bu da mı geldi? He ya.
<laughs> Ben de geliyorum. Ekmek param. <laughs> Vallahi zorla yakamdan tutup kaldırdı babam.
Nereden çıktı yine kamerasıyla?
Dedi ki geleceksin. Tamam dedim, ben de geliyorum. Babam ne yapsın, takılıyor azıcık.
Kayda tırla mı oynuyor?
Rahat bırak adamı. Şimdi nereye oturacağız seninle? Defol git ya. Otobüsle mi gidiyorsun, minibüsle mi gidiyorsun?
Mahmut senin B M W'nin düğün arabası yapıyoruz mu?
Ya tahtaya yer mi yok lan?
Yapıyoruz. Oh, azıcık şu ön koltukta oturayım.
Cesur cesur.
Abicim azıcık ileri git de koltukta birazcık seyahat etmiş olayım ön koltukta. <laughs> Emmi hoş geldin emmi. Buradan hemen Gebze hattını atlamam yok mu ya? <laughs> Diyorum buradan hemen Gebze hattını atlamam yok mu? <laughs>
Oğlum bu ayakkabıyı alıyor musun?
Valla babam diyor ki kırılıyormuş basamak. Kuzenim de bizle geliyor, geliyor. Kuzenim de. Ha, o da bıraktı reis yok oldu. Hemen reisi, reis sigara ne yerden çıktı be ya?
Biz vardı orada da neyse.
Reis ne yaptın be sen ona? Kaçmasın diye kelepçe bağlamış bak şeye. Oğlum ne oldu lan bu kameraya? Ha. Bak reis kelepçe bağlamış. Reis bir şey olmaz, kaçmaz o ya, evcile benziyor. Sizi nereye bırakacağız beyefendi?
Otobanın kenarına.
Gebze'ye mi? Ha, yolluğunu çıkardı baba, baba yolluğunu çıkardı. Allah aşkına şu yolluğunu bakabilir. Ya umarım o yolluğun içinde benim de payım vardır.
Kapat lan işi.
Acaba direkt bir geçiş mi yapsam ya?
Sosyal derecede bizi.
Şeyden Hard doksan bir termokine Gebze civarında bir geçiş mi yapsak acaba? Vay be, şu efsane yol. Ben burada Aksor'la bir hızlı inmiştim. Aşağı indiğimizde balata kokusu geliyordu arabaya. Babam da niye beni burada hızlı indirmişti anlamadım. <laughs> Ah, verdi hata. Şanzıman uyum sağlayamıyormuş. Kol arızası varmış şu anda. Kombine şalteri arızalı. Şanzıman sürekli fren ve kombine şalteri arızalı diyor. Kol olduğu kesin mi baba?
Şalter dedi kolay. Vallahi bilmiyoruz. Biz yüzde doksan dedi koldan dedi. Kaç öyle oldu biz kol.
O kol şu an harbiden bir on bin lira var. Ama siz hep kullanıyorsunuz onu.
Manuel sürersin.
Hep manuel. Bu, bu araba otomatik olduğuna bakmayın. Bu arabanın otomatikten tek şey manuelden tek farkı debriyajın olmaması.
Yok yok.
Sürekli vites kullanıyorlar bunu.
Niye bozuldu biliyor musun?
Bunlar boştayken de kullanıyor.
Bak su vites kullanır. Yavaş davranıyor, iki gün sonra bakarsın algılamıyor daha. Tokatla o biçim yapıyor.
<laughs> Tokatla.
Vallahi toz giriyor, ne giriyor bunun içinde?
Sert davranıyor.
Dünyanın şeyi var bunun içinde. Bakırı var, kırı var, tüyü var. Ama dedim bak, sen bu vitesi şey değiştiriyorsun, böyle elini vuruyorsun olmuyor. Adam gibi kaldır, adam gibi indir. Arabayı adamda bıraktık geldik.
Bak şu kol. Bak şu kol var ya, o kol işte arızalı olan. En güzeli tırları hiç buraya almıyorlar bak.
Yavaş.
Çevirme kontrol noktalarına tırlar girmiyor. O yüzden tırı çok seviyorum bu konuda. Aa bak bir sürü tır var lan burada.
Kiralık da adam çok para ne istemiş?
Eee.
Baba baba. Bu tırlar niye burada?
Salmışlar mı?
Çabuk Yalova açıklasın bunu.
Geri.
Ne olmuş ki baba? Niye oradalar?
Ha, kooperatif yeri
Kooperatif mi?
Kirada anlaşma.
kiralıkmış.
Tamam.
Bunlar yüksek para mı ne istemişler, ne almışlar ama tekrar anlaşma sağlamışlar. Bunlar.
Ayaklı gazete reisi ya. Her şeyi biliyor maşallah. İdo tır beş yüz yirmi beş lira mı? Oğlum tır beş yüz yirmi beş lira mı oldu?
Ha.
Üf. Evet geliyoruz.
Defansın altında veriyorlar ya.
Bakalım reisi ne kadar? beş yüz yetmiş T L. yetmiş T L ödendi, güle güle.
Gel benim adamın yanından gidiyor, benim yanıma geliyor.
Adamın olduğu yere doğru gireceksin şuraya. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama aynadan ee, git taksinin peşine kadar gidiyor.
O niye öyle bakıyor?
Ha, bize bakıyor.
<laughs> Aynen ha, TikToker.
Onun takipçiler.
<laughs> Oğlum bu araba ne kadar korkunç lan herkesin içinde. <laughs> Tek başına.
Ha geldi.
Ha gel.
Sen YouTuber'sın değil mi?
Aynen.
Babadan tanıdım.
<laughs> Eyvallah.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Çekiliriz çekiliriz. <laughs>
Benimle çekme de.
Ne bir kişilik ya.
Reis senle ben ikimiz çekileceğiz adamla.
Yok abi.
Reis'e bak hemen kaçıyor. Benle çekilmeyin de.
Eee. Reis naz yapmış.
<laughs> Ünlü tribi.
Ulan o gün giden arabada aktörcü babamı biriyle konuşturuyor. Canlı yayına böyle.
Ne Allah.
Niye lan? Da tanıdı diye.
Eee.
Telefonla konuşuyor görüntülü.
<laughs> Öğütücü yeni iş başında. Başladık yemek yemeye. Bak nasıl yiyor maşallah. Ben de alayım ondan bir tane.
Baba bak.
Ana şimdi anladım lan, burada doy yazıyormuş. Ben hep doli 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 ne diyordum. Doymuş. İki öyle doymuş. Çakma kapi. Doy. <laughs> Ama yemin ediyorum kapiden daha güzel tadı var.
Nasıldı şurada yolculuk yapmak? Berbat bir his değil miydi sence de?
Şuraları var.
Evet değil mi? Abi yok ya, kimse anlamıyor.
Buradan bir şey bak.
Herkes bana diyor ki abi yatakta yolculuk yapmak daha güzel değil mi? Niye ön koltuk için savaşıyorsun falan? Ya kardeşim vallahi yatakta yolculuk yapmak güzel değil. Yatak uyumak için güzel. Ama yolculuk yapmak için kesinlikle yatağı size tercih etmiyorum. Ciddi manada ya sırtınız ağrıyor. Niye biliyor musunuz? Yolu böyle izlemek istiyorsun ama bir zaman sonra böyle oluyorsun.
Al peşine versene.
Böyle boynun bükülüyor falan, böyle bir rahatsız ediyor. Tamam mı? Sonra böyle duruyorsun. Bu sefer sol omzun ağrıyor. Şöyle dik durmaya çalışıyorsun. Bu sefer çok sallanıyorsun. Yani aslında zannettiğiniz kadar güzel bir şey değil yatak. Şöyle şurada dik oturmaya çalışıyorsun. Bu sefer kafan tam şuradaki demire denk geliyor ve tümseklerde çok kötü
Oo, nereye gidiyor lan?
İşte burada buzdolabı olması lazım.
vuruyor. Güm güm diyor. İğrenç bir durum. O yüzden zannettiğiniz kadar tatlı değil yatak aslında.
Gidin name girişinden, cami girişinden tezi.
Benim arabanın göğsü bej diye çok üzülüyordum. Bizim tırın göğsü de bejmiş. Hiç aklıma gelmedi bu. Ama burası siyah mesela. Ama bej iç güzeldir ya. Kabul edelim. Arabayı zengin gösteriyor abi bej iç.
Yemin ederim direksiyona böyle yapıyor.
Bak bak şimdi bak bak şimdi ne oldu biliyor musunuz?
Bu direksiyonla hayatta kim oynar?
Bak bak. Az önce kuzenim bunun ayarıyla oynamış. Şimdi ayarını tutturmaya çalışıyor.
Her Aksor'da bak tepeden babamı izliyorum. Çanakkale gemisini izliyorum. Aksor'un direksiyona bak. Her zaman böyle yapıyor. <laughs> Çekiyordu o yayları ben.
Oğlum ben bu tıra ilk bindim musu tamam mı? Direksiyon ayarıyla bir oynayayım dedim. Bana bir saldırdılar. Bir saldırdılar babamla. Neymiş? Direksiyonun mafsalını bozuyormuşum. Bak. Babam öyle dedi. Ahmet dedi ki körüğü patlatıyorsun.
Oo.
Vay dedim. Ulan hiç mi oynamadan sekiz yüz bin kilometre boyunca o sabit kaldı ya. Siz de onu kullanıyorsunuz şu an.
Bismillah.
<laughs> Hikaye çektiler az önce benimle.
Rejenerasyon. Rejenerasyon.
Ay göstermedim. Hikaye çektiler. Az önce fotoğraf çektiler, ben de tırdan indirip.
Ya ayarlar
Ben yoktur vallahi.
<laughs> Hikaye atmışlar hemen. <laughs> Şu çok tatlıydı şu kız.
aslında bizim gece ışıklarımız var yanıyor da babam yaptırmıyor.
<laughs> Büyük olan.
Buradakiler.
Teşekkür ediyorum size.
Evet.
Ecnur, Ecrin Nur Atmaca ve Ecnur Atmaca.
Ulan biz Mehmet Can'la tam iki saat kurcaladık onu bulamadık. Sonra baktım istersen menüden yap.
<laughs> Aynı hesapla paylaşmış ikisini de.
Nerede menüden mi ya?
<laughs> Aynı kişi ikiye teşekkür ederim. Mal ben.
Otomatik o açılıyor.
Ama kral bizle fotoğraf çekilecekti ama çekilemedi.
Sana doğru geliyor.
Bu değil mi o? Reisi videoya alayım bari. <laughs> Şu daf ne güzel ya. Abi çok güzel şu termokiler ya.
Abi güzel durmuş.
Şu an bir buçuk milyon var mı o dorsa?
Sıfırlarına ben baktım şimitlerin üç milyon üç yüze full şimit var. Ne kocaman.
üç milyon bir dorsa olur mu lan? üç milyon. Sen üç milyar yedi yüz elli milyar. Ne yaptın? <laughs> Bak ne yazıyor arabanın arkasında?
Ne yapacaksın? Ha kornaya basan mesela.
Nasihatlar bilenlerin olsun. Evet be.
Bayağı sallıyorlar. <laughs>
El sallıyorlar lan. <laughs> Çok seviyorum lan sizi.
Abi.
Ha uçak lokanta yapıyorlar.
U dönüşü yok burada ya.
Baksana uçağa.
Ben burada ne yapacağım şimdi baba?
U dönüşü yok burada ya.
E hiç U dönüşü yapmayı levansa yok.
Sen ha bu sağdan olmaz ki sağdan değil.
Geniş alıp döneyim mi?
Tamam buradan döner ya.
Ha burada uzun nerede yap o zaman şimdi bir yolumuzu görek de.
<laughs>
Ne dönmesini biliyor.
Ya bu kadar heyecan yapma be adam.
Ben bu verdim, ben şimdi otuz beş sefer burada dönmüşüm. Dönemiyor da şimdi. Yavaş. Dönüyorsun, git o kafadan ver geri geri çık. Ha kafaya doğru ver, ver git öyle git. Çıkma, çıkma, gitmiyorsun. Sollu git, geri geleceğim. Sağ yap şimdi, sağ yap, sağ yap. Dur.
Bak kıçını görmeden durma diyorum sana. Sen böyle bunu otuz beş sefer bu arabayı buradan döndüremezsin. Ulan kıç öyle bir gün sağ yapsana. Şimdi sol yap. Ya salma arabayı geri. Yap sol yap geri gel. Ulan bırak. Ulan direksiyon tam sol yapsana. Sonuna kadar sol yapsana. Sol yap lan. Makasla gel. Topla şimdi. Sağına topla. Araba nasıl çevireceğini bilmiyor ya. Ulan sağ yap gel.
Allah Allah ya.
Tam sağ yap gel.
Lan tam sağ yapmışım. Ne kadar sağ yapmışım.
Gel şimdi.
Eserinle
Niye ben sol sürat
Sen
gurur duy.
veriyorum?
Bu senin eserin
döndürmesini bilmiyor musun?
Allah Allah.
ha.
Sen araba döndürmesini bilmiyor musun? Gel lan gel.
Kaldırıma çıkacağız burada.
Öz- özlemişiz be.
Ne çıkıyorsun oğlum?
Özlemişiz.
Sol yap.
Allah Allah ya.
Sol yap geri gel. Sol yap geri gel. Yap sol yap sol gel. Şimdi sağ yap. Kaldırımı kurtardıysan gel sağ. Ulan bu araba hiç bilmiyor bu. Hiçbir şey öğrenmemiş ya. Bu nasıl araba çevirecek bir yerde ya? Merak ediyorum nasıl araba çevirmesini bilmiyor musun?
Tamam.
Yeter. Kıçı kırık altı metrelik arabayı çeviremiyorsun ya. Allah'ım ya Rabbi estağfurullah ya. Dur burada. Dur.
Ha burada dur, yola çıkma.
Bak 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 kaldıra sokacak kendini ya. Şoför olmuş bana. Arabanın nasıl çevireceğini bilmiyor arkadaş ya.
Kuzenim gidiyor. Hoşça kal.
Alışmış yani şeyde bir.
Hoşça kal reis. Görüşürüz. Ba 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 ba. Taksi çağırtıyorlar. Az önce o kadar güzel olaylar oldu ki ama sadece birkaç sahnesini göreceksiniz. Ben o kadar çok kahkaha atmışım ki o kısımlarda hiç kimsenin sesi duyulmuyor. O yüzden sadece birkaç sahnesini göreceksiniz. Birazcık aksiyon oldu sadece. <laughs> Özlemişiz be. Ruhumuz doydu vallahi aksiyonla. Ana ne buldum lan arabada? Cevizli sucuk. Bunu yiyeceğim. Ben size demedim mi evden çıkarken de? Bu yolculuktaki en masraflı ve en gereksiz kişi benim. Ama niye bu yolculuktayım herhangi bir fikrim yok. Bunu reise sormak lazım ama hiç soramayacağım. Köprü. Üçüncü köprü. Ee, hemen bir kamyon arkası söz. Ee, yeterince düşmanım var benim, sen bana yoldaş ol. Ne alakalı lan Reynmen'in şarkısını söyledim. O kadar çok sevdim ki şarkıyı sürekli söyleyesim geliyor. Kamyon arkası söz yerine bile söyleyesim geliyor. Harbiden çok güzel şarkı. <laughs> Ya ben galiba sızacağım. Galiba sızıyorum. Evet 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 gidiyorum. Şaka şaka ama gideceğim galiba. Uyumuşum. Hem de öyle bir uyumuşum ki. Yükü bile boşaltmışlar. Fabrikanın önünde bekliyoruz. Ay bayağı uykum var. Ay kalkayım ben de, ezan okunuyor bu kıldım şerefsiz. Ben nerede abdest alabilirim? Gideyim abdest alayım bir yerde. Hava niye bu kadar soğuk lan burada? Ulan bura çok esiyor. Böyle konuşursam belki size esinti gelmez ama galiba geliyor. Umarım esinti gelmiyordur. Geliyor bence bu arada. Çıktım şimdi abdest alacağım, namazı kılacağım. Bu soğuk. Allah'ım azıcık ısınabilir mi hava? Lütfen abdest alacağım. <laughs> Şimdi abdest aldım, gideceğim. Tırda namazı kılacağım. Kapıda bir sürü köpek var şu anda ve bir türlü kapıyı çıkamıyorum. Ha, sesleri geliyor. Birazdan babamı arayabilirim ve beni gelip alması için. Çünkü ben bu köpekler için dışarı çıkma ihtimalim yok. <laughs> Çok rüzgar olduğu için dışarıda kayıt açamıyorum. Çünkü bu kameranın rüzgar filtresi yok. Toplam boyutu şu kadar olan bir kamera var. Suratımın yarısından birazcık daha büyük olan. Tırı bir solluğu da böyle güm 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 güm. Ulan dedim ne oluyor? Dedim herhalde deprem oluyor. Sonra dedim ki aa bir dakika ben tırdayım. Uyandım sonra haberlere bir girdim. Bizim orada da deprem olmuş. Allah Allah dedim, Allah korusun yani.
Reis korkuttun beni.
Niye?
Zannettim o bu köpeklerden.
Yok ya.
Vallahi aşırı korktum ya. Ha bu köpekler ne kadar çoktur burada ya. Her yerde var da bizim gittiğimiz yapacak bir şey yok. beş yirmi sekiz. Yok yok arkadaş, bu adam da gerçekten gitti kol direksiyonun başına uyuyor bak. Kıymalı börek de mi olacak?
Evet.
İşte buna yolculuk derim.
Ne arabayı parça gariban.
Börek. Kesene bereket o. Ulan yedim yine gözümü açamıyorum. Uyuyacağım galiba. Bakın şu kamyondan geldi sıra. Kamyondaydı bu. Babamın efsane yirmi beş yirmi birinin camında asılıydı bu.
Ulan şey diyor.
Vay be.
Sinan diyor benim.
Al bu manzara şaka mı ya? Aş. Şu manzarada şunun olduğunu düşünsene. Kaç çek orada burnun. <laughs> Beni hiç umursamıyor biliyor musun abim?
Yeşildi vallahi bilmiyorum neyse.
Onunla çok uğraşıyorum ama beni aldırmıyor. Elbet bir gün aldırırsın. Bakalım o zaman biz seni aldıracağız mı? Hı, tabii aldıracağız lan abimiz. He, bu sahnelerin böyle olması çok hoşuma gidiyor. Onu yavaş yavaş kameraya alıştıracağım.
Adamlara bu ışık sıkıntı
Ulan yine uyuduk be. Ne güzel uyumuşum gene.
Mahmut kat para vereceğim yoksa zaman zaman aşımına uğrar vermem.
Kalk para vereceğim diyor. Kalkın kalkın dur. O kadar hoş ki tırda uyumak. Anam. üç yüz gayme.
Çalışan adam
Şey, sizin hiç üç yüz gaymeniz var mı? Çünkü benim var. <laughs> Gözlüğüne bak, leopar desen. <laughs> Kaptana bak sen, leopar desenli gözlük takıyor. Bak bak, ooo. Hele şuna bak. Tavanı falan yamulmuş direkt. Baksana o diye ya. Şu Corsa'ya bak sağdakine. Lan sanki takla atmış gibi he. Ne bileyim yani, ben mesela geçen sefer tamirden dönerken ya dedim gemiyle mi dönsem ya, biraz otururum dedim. Sonra dedim ki vallahi yok ya, hemen köprüyle hızlıca döneyim.
Baba dök dök.
Yani öyle de olabilir yani.
Şu an kolonya da ama.
Dök anasını satayım.
Reis bir kolonya dolduracak ama yarısını tıra döktü.
Dök.
Olsun, kolonyada bir şey olmaz, uçar gider. Boşa aldı bak şu an arabayı tır bak. Bak abim gaza basmadığı için rampa aşağı inerken tır daha az yaksın diye kendini boşa aldı bak. E, benim arabada öyle bir şey yok. Heh, şu şu bak gidiyor benim arabanın yenisi bak.
Aynen.
Bak solda gidiyor bak.
Yine başa geceden geçiyor.
Rabbim nasip eder inşallah reis. Uzun bir yoldan gelmişler bak, o kadar yorulmuşlar ki bak. Yürürken ayakları sendeliyor bak bak şuradakileri. Gemi ne kadar pahalı olmuş ya, beş yüz yetmiş. Ana! Lan şu dorsanın güzelliğine bak. Delikanlı adam dorsesi. Abi konteyner dediğim bu renk olur. <laughs> Abicim sana da bu renkten yapalım mı?
Abi şaka bir yana yengem bayılıyor bu renge. Abimin nişanlısı. Kızın her şeyi pembe arkadaş. Ya ben diyorum ki benim ev fotosu pembe kaplattırayım. Bir video çekerim, bir dikkat çekerim.
Çek şey, bu ev kimin abi ya?
Oğlum o ev değil bak. O ne biliyor musun? O ya Orman Genel Müdürlüğü'nün gözlem evi ya da başka bir şey olamaz. O ev olamaz yani. Bir insanın böyle bir evi olamaz yani.
Nereden biliyorsun oğlum?
Abi yok, inanmıyorum ben sana. Abi yolun güzelliğine bak ya. Bayılıyorum şu yola ya. Gece bu yoldan nefret ediyorum. Çünkü ışık namına hiçbir şey yok.
Ne güzel işte.
Tamam mı? İnsan bir şuraya ışıklandırma koyar. Şu yola her geçişimizde üç yüz lira para veriyoruz. Ama var ya gündüz çok hoşuma gidiyor. Şunun patilerine bak ya. Hele hele şuna bak ya. Kedi gibi patileri var ya. <laughs> Tombiş tombiş ayacıkları. <laughs> Kaç kilosu baba sen şu an?
Gidiyor
Güncel.
yüz on iki, yüz on iki.
Vey maşallah. <laughs> Reisim tosun maşallah. Abi şu F-Max'ler de çok yakıştı da ama bir türlü dikiş tutturamadılar. E, muhtemelen bundan önce atacağım veya sonra, pardon pardon muhtemelen bundan sonra atacağım vlogda göreceğiniz bir tane parça var.
Adam oraya gidiyor, nereye gidiyor?
Biz dün sabah babamla bunu yapmaya çalıştık. Beceremedik.
da kaldı.
Makine olan bir yere gideceğiz yani.
Şimdi sola dönecek bu adam.
Ne olursa olsun, lastikçi de olabilir,
Nereye dönecek? Sağa mı dönüyor?
Ya o biz dönmeden döner mi ya?
tamirci olabilir.
Girme o kadar.
Bunlar da o sırada kavga yapıyor tabii.
Allah Allah ya.
İşte oraya gideceğiz birazdan. Neymiş efendim?
Ben bir göreceğim şimdi. Senden önce döner dönmediğini ben sana göstereceğim.
O bize çarpabilirmiş. Ulan bizim herhalde kapının önünde kaç saat uğraştık biz burada? Biz sadece cıvatayı çıkarmak için on dakika uğraştık.
Bak nasıl yap.
Çıkaramadık.
Ee, yazık yazık.
O kadar ustası bir zahmet yapma ustam. Biz seni övebiliriz Ramazan ustam ama senin kendi övmeye hakkın yok.
Evet.
Aynen. Bu babamın tır sürerken kendini övmesi gibi bir şey yani.
Aslanım.
Evet be. Kral ya. Reis'e bak. Bu da kamerana çıkmaya başladı. Bu kadar mıydı?
Ne değil? O da bozuk mu?
Ha, aslında bizim planda o yoktu da seni bulunca onu da yapasımız geldi biliyor musun?
Yapalım. Bunu da yapalım.
<laughs> Aa, bakayım ona bir.
O niye bu kadar?
Harbiden bu da gitmiş ya. Ama diğeri paramparça olmuştu. Nerede o parçalanmış olan? Ha bak orada. Parçasına bak, paramparça olmuştu o. Böyle yağlıyor, sonra oradan hışırt diye sokuyor. Biz de izliyoruz. Bak bu patlamayan lastik, bak bak. Bak şiş girmiş bak. Bak. Görüyor musun?
Şişi bırak. <laughs>
Oh.
Çok yaş.
Çok sen de gör. Elhamdülillah. Bak bu. Bu bak demir girmiş bak. Bak paramparça. Ama patlamayan lastik olduğu için patlama sıkıntısı yok. Çünkü bu demir dökümde çalışıyor bu araç. Bak zaten belli demir dökümde var çalışıyor. Araç ne hale gelmiş. Abo Allah. Yani bak bunun içinde yalıtım falan da olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ay, şoför demir dökümün sıcaklığını almasın diye. Aynen bak şuralarda bak şuralarda bak yalıtımlar var. Arka taraf zaten gitmiş. O bunu süren şoför var ya. Yani Bunun motoru sürekli yapılıyor. Gün ayda birkaç kere bu araba burada motoru yapılıyor. E tabi o sıcağa kim dayanacak ki yani? Ama biz de alalım mı patlamayan lastiklerden? Yolda gitmez herhalde onlar. El alem ne der diye korkma. Kullar kader yazamaz. Yani diyor ki el alemin ne dediğini aldırma kardeşim. Milletin ağzı torba değil büzesin diyor kardeşim. O yüzden insanların ne dediğini aldırmadan işinize, gücünüze, yapmak istediğinize, hayallerinize ve hedeflerinize ulaşmaya çalışın.
Ne kadar makası.
Ya makaslayacaksın ki dönsün abi, az az.
Allah'ım.
Çok da ile devam et. Sağa bu taksiye vurma da gel. Bak arkanı görüyorsun işte. Anlatacağım adamlara.
Vıçk. O biz buradaki kavşaklar çok küçük yapılmış ya.
Tabii ki.
Yani önce bu on sene öncesinin kavşağı olduğu için bu kadar arabayı kaldıramıyor burası. Buranın biraz daha büyütülmesi falan gerekiyor ki bana kalırsa buraya bir batçık yapılması gerekiyor artık.
Sinyal yapsana lan da. Sıkıntı yok da. Biz çarşıya mı gidiyoruz, sola mı gidiyoruz?
Bunlar birbirine girdiği zaman çok tatlı oluyor. <laughs> Reis biz taksiyi oraya koyuyoruz. Acaba millet orayı araba park yeri zannediyor.
Ya abi nereye gidiyorsun? Ben bugün arabayı bilerek öne almışım. İyi ki de almışım.
Emmi ben aldım malzemelerimi gidiyorum. Ya bu adamlarla yolculuk çok tatlı ama bir o kadar da işkence ya. Mesela hiçbir şey yapmadım ama üç yüz elli T L para kazandım. <laughs> Yani bu kadar işte. Başka başka bir şey yok. Hava çok rüzgarlı. Ancak bu şekilde rüzgarı def edebiliyorum. Umarım rüzgar sesi almazsınız. Şu mikrofonu oraya da rüzgar parmağımı koyayım. Keşke diğer kameramı getirseydim. Acaba bunun için rüzgar filtresi yok mu ya? Bir internetten ben bakayım buna ya. Varsa onu da alayım. Sizlere minnak kameramla veda ediyorum. Size bu süre zarfı içerisinde bütün video boyunca hatırlatmayı unuttum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Hoşçakalın. Bay bay. Oha çok hızlı bitirdim. Bu kadar hızlı bitmemesi gerekiyordu. Utandım çünkü kapıyı açacağım. Komşu çıkacak karşıma. Komşu çıkacak için utandığım için böyle bitirdim. Az önce komşu var diye sizin yüzünüze kapatır gibi veda konuşması yaptım ya. Şimdi eve geldim. Size tekrar tatlış veda konuşması yapacağım. Şaka şaka veda konuşması zaten yapmıştım. İyi ki varsınız. Sizler çok güzelsiniz. Çok iyisiniz. Bundan daha iyisiniz. Sen konuşma. Sen sus. Buz gibi ayran. Lahmacun.